Merhaba sevgili çocuklar. Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz doğal sayılarda toplama işlemi. Konumuz aslında sizin çok iyi bildiğiniz bir konu. Çünkü birinci sınıftan beri toplama işlemi yapıyorsunuz. Bugün sadece farklı olarak biz 4, 5, 6 basamaklı sayılarla toplama işlemlerini yapacağız. Şimdi çocuklar başlayalım. Doğal sayılarda toplama işlemi yaparken dikkat etmemiz gereken bir iki konu var. Nedir bunlar? Basamaklarını alt alta tam olarak yazabilmek. Yani birler basamağıyla birler basamağını tam alt alta yazmak. İstersek çocuklar böyle alt alta, istersek yan yana toplama işlemini yapabiliriz. Ve çocuklar toplama işleminde toplanan diyoruz çocuklar, bakın toplanan, toplanan 2153 toplanandır, 4072 sayısı da toplanandır. Ve sonuca da toplam diyoruz. Çocuklar toplama işleminde birden, yani ikiden fazla da toplanan olabilir. Yine çocuklar toplama işleminde toplananlar yer değiştirse bile bu sonucu değiştirmez. Yan yana da bu şekilde yine toplama işlemini yapar, eşittir koyar ve toplamı yazarız. Şimdi sizinle bir toplama işlemi yapacağız. Bunu yaparken sayıları çözümleyerek yapmak istiyorum. Birazcık daha detaylı olsun istedim. Şimdi çocuklar 3738 sayısını çözümleyelim. 3000'lik, hem de çözümlemeyi de bir hatırlamış oluruz. 7 yüzlük, 3 onluk ve 8 birlik. Şimdi alttaki sayımızı diğer toplananımıza çözümleyelim. 1 binlik, alt alta yazmaya özen gösterelim. 2 yüzlük, 4 onluk ve çocuklar 5 birlik. Şimdi sayımızı toplayacağız. Hemen şöyle. Ne yapıyoruz çocuklar? Önce birliklerle birlikleri topluyoruz. Yani 8 birlik, 5 birlik daha kaç yapar? Çocuklar 8 birlik, 5 birlik daha 13 birlik yapar. Çocuklar bu 13 birliği biz yazarken buraya 13 diye mi yazıyoruz? Hayır. Ne diyoruz? 8, 5 daha 13, 13'ün 3'ü elde var 1. Nereden geliyor bu 13'ün 3'ü? İşte çocuklar olay burada. 13 birlik. Şimdi 13 birlik bunun içerisinden 10 tane birlik bir onluk yapmıyor muydu? Evet. O zaman O bir onluğu alıyoruz. İşte o elde var dediğimiz o bir onluk. Geriye ne kalıyor? 3 birlik. Yani 8, 5 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. Bir onluğumuz var. Onu onluklar kısmına ekleyeceğiz. Şimdi 3 onluk, 4 onluk daha ne yapar çocuklar? 7 onluk. Bir onluk da az önce göndermiştik buraya. O zaman ne oldu çocuklar? 8 onluk. Değil mi? O zaman burası 8 onluk oluyor. 7 yüzlük, 2 yüzlük daha 9 yüzlük ve 3 binlik, 1 binlik daha 4 binlik. Yani çocuklar toplama işleminde bu elde var olayının nereden geldiğini bu şekilde size izah etmeye çalıştım. Bakın 13 birlik 10 ve 3'ten oluşuyor. Bu 10'u diğer tarafa gönderiyorum. Burada 3 kalıyor. Bu onlukta 3, 4 daha 7 bir onluk olarak ekleniyor çocuklar. Ve bu şekilde toplama işlemini yapmış oluyoruz. Bu şekilde yapılan toplama işlemine de eldeli toplama işlemi deniyor çocuklar. Şimdi bununla ilgili bir problem var. Problemimize bakalım. Bir ekmek fırını birinci gün 1400, ikinci gün 980 ve üçüncü gün 1238 tane ekmek satmış. Bu fırının 3 günde toplam kaç tane ekmek sattığı soruluyor. Bakın çocuklar, 3 günün toplamı, yani toplama işlemini gerektiren bir problem ve kolay bir problem. Eminim hepiniz bunu çok çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Çocuklar biz bu toplama işlemini yaparken bakın birinci gün, ikinci gün sadece şuna dikkat edelim. Basamakları alt alta yazmaya. Üçüncü günde 1238. Şimdi bu şekilde toplama işlemini yaparım. Bakın 3 tane toplananı toplayabiliyorum. Bunu şu şekilde de yapabilirim. Hiç fark etmez. Bakın böyle de yapabilirim. Yine sonuç değişmez. İstediğim gibi çocuklar, yani bu üç sayımızı, toplananlarımızı farklı şekillerde de yapsak altta üstte olması sonucu değiştirmez. Şimdi bakalım çocuklar, bu ekmek fırınında 3 günde kaç tane ekmek satılmış? Evet, hemen topluyorum. 0, 8 daha 8 yapar. Onluklara geçiyorum. 8, 3 daha 11. Az önce dediğim gibi 11'in birini yazıyorum. Elde var 1. Bunu unutmuyoruz çocuklar.
9, 4 daha 13, 2 daha 15, bir de elde vardı çocuklar, onu unutmayalım. 16, yine 16'nın 6'sı diyoruz. Elde var 1, onu unutmuyoruz. 1, 1 daha 2 ve bir de elde vardı, onu da ekliyoruz. 3 oluyor. Yani çocuklar bu ekmek fırınında 3 günde toplam 3618 tane ekmek satılmış. Evet. Geçiyoruz çocuklar. Şimdi toplama işleminde verilmeyen toplananı nasıl buluyorduk? Evet, bakıyoruz. Burada Akif arkadaşımız bize bir ipucu vermiş, bilgi vermiş. Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan verilen toplananı çıkarıyoruz. Yani çocuklar toplam 3689. 2107 de toplananlardan biri. Yani şöyle düşünüyorum. Ben hangi sayıyla 2107'yi toplarsam 3689 sayısına ulaşırım. Çocuklar bakın, buraya yazacağım sayı 3689'dan büyük olamaz. Buna dikkat edelim. Buraya hangi sayıyı yazabilirim acaba? Evet, buradaki bilgiden yola çıkarak toplam sayıdan verilen toplananı çıkarıyorum ve diğer toplananı, yani verilmeyen toplananı buluyorum. Hatırladınız değil mi? Zaten siz bunları biliyorsunuz, biliyorum çocuklar. 3689 birlikte yapalım hemen ve 2107'yi çıkarıyoruz. Çıkardığımızda diğer toplananımızı bulacağız. 9'dan 7 çıktı 2, 8'den 0 çıktı 8, 6'dan 1 çıktı 5 ve 3'ten 2 çıktı 1. 1582. Bakalım çocuklar. Bunu yaptıktan sonra kontrol önemli. 1582'yi buraya yazalım. Bakalım doğru bulmuş muyuz? Bir kontrol ediyoruz. 7, 2 daha 9, 0, 8 daha 8, 1, 5 daha 6, 2, 1 daha 3. Evet çocuklar, bakın toplananı bulmuşuz. Ve geçelim çocuklar. Bununla ilgili bir de problem çözelim. Bir okulda 719 erkek öğrenci vardır. Ve okuldaki toplam öğrenci sayısı da 1312'dir. Kız öğrencileri soruyor. Şimdi çocuklar bakın. Erkek öğrencilerin sayısı verilmiş. Erkek öğrenciler için E diyelim. Kaç çocuklar? 719. Kız öğrencilerin sayısını bilmiyorum çocuklar. Toplam öğrenci sayısını biliyorum çocuklar. Toplam öğrenci sayısı da bu okulda 1312. Şimdi bakın, yani kızlarla erkekleri topladığımda toplam öğrenci sayısına ulaşmaz mıyım? Evet. Yani çocuklar bunu toplama işlemi olarak yazdığımda şu şekilde ifade edebilirim değil mi?
Yani 719'la neyi toplarsam 1312 olur. Yani az önce yaptığımız gibi aslında bu verilmeyen toplananı bulma işlemi. Yani ben çünkü kızlarla erkeklerin sayısının toplamının okul mevcuduna eşit olduğunu bildiğime göre ben toplam sayıdan erkek öğrenci sayısını çıkarırsam eğer kızların sayısını bulabilirim. Hemen çıkaralım çocuklar. 1312 bakalım okulda kaç tane kız öğrenci varmış. Evet, hem de çıkarma işlemine de bir hazırlık yapmış olalım. 2'den 9 çıkmıyor. Ne yapıyoruz? Yan taraftan bir onluk alıyoruz çocuklar. Burası kalıyor 0. Bunu unutmayalım. Evet, 12. 12'den 9 çıktı. 3 kaldı çocuklar. Burada ne kalmıştı? 0. 0'dan 1 çıkmaz. Tekrar gidiyorum, yan taraftan bir onluk alıyorum. Burası 10 oluyor. 10'dan 1 çıktı. 9 kaldı. Burada ne kaldı? 2. 2'den 7 çıkmaz. Buradan alıyorum ve 12'den 7 çıktı. 5 kaldı. Bu okuldaki kız öğrencilerin sayısı da 593 bulduk. Ama kontrol etmeyi unutmayalım. Bakalım doğru mu? Şimdi 719 ile 593'ü toplayalım. Bakalım gerçekten 1312 sayısına ulaşacak mıyız? 9, 3 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 9, 1 daha 10, 1 de elde vardı 11. 11'in 1'i elde var 1. 7, 5 daha 12, 1 de elde var 13 çocuklar. Evet, bulmuş muyuz sonuçları? Evet, bakın aynı sonucu bulduk. O zaman çocuklar kız öğrenci sayısı 593. Bakın bu da çocuklar yine verilmeyen toplanan bulma ile ilgili bir problemdi. Şimdi çocuklar bir de verilmeyen çocuklar rakam bulacağız. Şimdi toplanan değil de bu defa toplananlarda bazı rakamlar verilmemiş ve onları bulacağız. Ebrar arkadaşımıza öğretmeni böyle bir soru sormuş. Biz de şimdi ona yardım edeceğiz. Bakalım bu rakamları nasıl bulacağız? Şimdi böyle bir soru karşımıza çıktığında ne yapıyoruz? Çocuklar bakıyorum 6 ile B'yi toplamış 9. Yani 6 ile hangi sayıyı toplamam gerekiyor? Bunu ayrı ayrı düşünüyorum. Yani bunu şöyle bölelim, tamam mı? Bakın bu şekilde ve böyle düşünelim. Yani toplam 9, toplananlardan biri 6 ve diğer toplananı bilmiyoruz. Ne yapıyorduk çocuklar? Değil mi? Toplamdan toplananlardan birini çıkardığımızda diğer toplananı bulmuyor muyduk? Evet. O zaman 9'dan 6'yı çıkarıyorum. B sayısını 3 olarak yazıyorum. Sonra bakalım doğru mu? 6, 3 daha 9. Tabii ki doğru.
Devam ediyorum. 4, 8 daha 12. Bakın buraya dikkat edelim. 12, 12'nin ikisi elde var 1. Bakın bu 1'i unutmayalım, tamam mı? Çünkü bu 1 buraya eklenecek. Bak buraya dikkat edelim. O 1 buraya eklenecek. Şimdi ben A sayısıyla 5'i toplayınca 7 ediyormuş. Hemen biliyorum tabii, yani 2 ile 5'i toplarsam 7 eder. Ama ben A'ya eğer 2 yazarsam çocuklar bir de buradan 1 eklenecekti. O zaman A sayısı 3 olur. Olmaz. A sayısı 1 olmalı ki ben de bir tane eklediğimde çocuklar 2 olsun. Buna çok çok dikkat edelim çocuklar, çünkü en çok yanlışı bu tarz sorularda yapabiliyoruz. Şimdi A sayısı 1. Çünkü bir tane de diğer taraftan gelen bir onluk vardı. Ve 3 olarak yazıyorum. Şimdi çocuklar yaptığım bu işlemi kontrol edeceğim. Acaba doğru mu diye. Yani A yerine 1 yazacağım ve çocuklar B yerine 3 yazacağım. Çünkü A'yı 1 ve B'yi 3 bulmuştuk ya. Ve gerçekten bakacağız çocuklar doğru olmuş mu? 6, 3 daha 9, 4, 8 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1, 1, 5 daha 6, 1 de elde var 7, 3'ü de buraya yazıyoruz. Demek ki çocuklar yaptığımız işlemi doğru yapmışız. Şimdi çocuklar rakamlarımızla bir toplama işlemi, rastgele sayılar seçip toplama işlemi yapacağız. Ama çocuklar bunu yaparken bir de daha önceki videolarda anlattığım sayı oluşturma konusundan da yardım alacağız. Hem sayı oluşturacağız hem toplama işlemi yapacağız. Evet, rakamlarımızdan rastgele 4 tane seçiyorum. Çünkü bakın burada 4 basamaklı 5000'den küçük en büyük sayıyı bulacağım. Şimdi çocuklar bir kutunun içerisinden de alabilirsiniz. Evet bakın birinci sayım 8 geldi. Evet çocuklar 1, şöyle karıştıralım. Evet ve 5. Evet. 4 tane rakamı seçtik. Şimdi bu 4 rakamdan çocuklar nasıl bir sayı oluşturacağım? 4 basamaklı olacak. Tamam, zaten 4 basamaklı 4 tane rakam seçtim. 5000'den küçük olacak. Çocuklar burada oluşturacağım sayı 5000'den küçük olacak. 5000'den küçük ama en büyük sayı olacak. Yani çocuklar 5000'den küçük birçok sayı oluşturabilirim. 5000'den küçük ama en büyük olacak. Şimdi çocuklar ben o zaman bakıyorum.
Şöyle sayılarımıza 5000'den küçük, en büyük. Şimdi 5 yazarsak eğer binler bölüğüne 5 koyarsam o zaman 5000'den küçük olmaz. Demek ki ne yapacağım? Binler bölüğüne 2'yi koyalım çocuklar. Çünkü 8 zaten olmaz. 8 de 5'ten büyük olduğu için 2'yi koydum. 5000'den küçük olacak ama en büyük olacak. O zaman geriye kalan rakamlarımın en büyüklerden seçerim. Evet. Bakın çocuklar, hemen buraya not alalım o zaman. 5000'den küçük en büyük sayım 2851. Tamam çocuklar. Şimdi de bu şöyle kenarda kalsın. Yine rakam seçeceğim. Bu defa da diğer şartları oluşturalım. Bakalım hemen. Evet. Bu da 4 basamaklı yine. 3000'den büyük olacak. En küçük sayı olacak. Bakın 3000'den büyük yapacağım. Ama 3000'den büyük en küçük sayıyı oluşturacağım. Hemen bakıyorum çocuklar. 3000'den büyük olacaksa binler basamağına 3 rakamını koyuyorum. Niye? Çocuklar mesela daha büyük rakamlar koyabilirim ama 3000'den büyük olacakmış, bir de en küçük olacakmış. Yani 3000'den büyük yapma şartını tamamladım. Yapabileceğim en küçük sayıyı oluşturacağım. O zaman şöyle, evet bakın oluşturduk. 3000'den büyük en küçük oluşturabileceğim sayı budur. O da nedir? 3467. Evet çocuklar. Şimdi bu iki sayının toplamını yapalım. Yani birinci toplananımız 2851, diğeri de 3467. Böyle bir soru da karşınıza çıkabilir. Yani birden fazla bilgi gerektiren sorular. Yani sayı oluşturma konusunu zaten ben size anlatmıştım. Zaten biliyorsunuz. Sayı oluşturup daha sonra da bunun toplama işlemi şeklinde ifadesi sorulabilir. Topluyorum. 1, 7 daha 8, 5, 6 daha 11, 11'in 1'i elde var 1, 8, 4 daha 12, 1 de elde vardı 13, yine 13'ün 3'ü elde var 1, 2, 3 daha 5 ve 1 de elde 6 olarak çocuklar sayımızı yazıyoruz. Yine çocuklar son olarak size farklı bir toplama işlemi. Üçgen, kare ve çemberin toplamı 17. Ve bu aşağıdaki işlemi soruyor. Çocuklar şöyle bir baktığımızda toplanan belli değil, toplam belli değil, değil mi? Yani ben bunu nasıl yapabilirim diye düşünebilirsiniz. Ama bakın şöyle baktığımızda üçgen, kare ve dairenin toplamı 17. Bakıyorum üçgen, kare, daire, Üçgen, kare, daire, üçgen, kare, daire. Yerleri değişmiş ama aslında hep aynı şekiller var. Üçgen, kare, daire 17 değil miydi toplamı? Evet, o zaman üçgen, kare, dairenin toplamı 17 ise, yani şöyle daire, kare, üçgen toplam 17. Yani şurayı çocuklar bir topluyorum. Bakın burada da aynı sayının toplamı 17. O zaman 17'nin 7'si diyorum. Elde var 1. Tamam, bu 1'i unutmayalım. Şöyle yazalım. Yine çocuklar aynı sayı. Yani bunların toplamı da 17. Bir de elde vardı 18. 18'in 8'i yine elde var 1. Çocuklar bakın yine aynı. Bunların da toplamı 17. Bir de elde var 18. 18'i de buraya yazıyoruz. Çocuklar ne kadar çok toplama işlemiyle ilgili işlem yaparsanız, problem çözerseniz, tekrar yaparsanız bu konuyu çok daha güzel kavrar ve çok daha hızlı işlemler yapabilirsiniz. Evet, bugünkü dersimiz de burada sona erdi. Çocuklar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.